Dostumuz Sayın Orhan Uçar'dır. Kendilerini kutluyorum.
Bu yılki İzzet Baysal Sosyal Sorumluluk Ödülü İzzet Baysal vefat ettikten sonra onun yerine Vakfa Mütevelli Heyeti üyesi seçilen iş adamı Orhan Uçar'ın oldu. Gururun doruğa çıktığı ödül törenine duygular da karıştı.
Beni büyüten, beni bugünlere getiren bence bu ödül gerçekten.
Uçar ödülünü annesinin sayesinde aldığını söylerken gözleri doldu.
Anneme teşekkür ederim ve bu ödülü ona ithaf ediyorum kendisine.
Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapılan törene Bolu Protokolü ve İzzet Baysal Vakfı Başkanı Ahmet Baysal'la vakfın üyeleri katıldı. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Müzik Eğitimi Anabilim Dalı'nın İzzet Baysal Akademik Oda Orkestrası'nın konseriyle başlayan törende davetlilere klasik Batı müziği dinletisi sunuldu. Ancak davetliler alkışlasalar da konserden pek hoşnut kalmamıştı. Davetliler zengin Türk müziği renkleri dururken klasik Batı müziği örnekleri verilmesine pek anlam veremedi. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, söz aldığı kürsüde 2006'dan bu yana alınan ödüllerin sahiplerini hatırlattı.
2011 Sayın Mustafa Çizmecioğlu.
İzzet Baysal Vakfı Başkanı Ahmet Baysal, keşke amcam hayattayken başlasaydı bu ödül törenleri dedi ve şöyle devam etti.
Orhan bizim çok değerli amcamın kaybında onun yerini alan üyemizdir. Bunu da bilmenizi istiyorum. Orhan amcamın 2000 senesinde kaybından sonra 2000 yılında yapılan genel kurulumuzda onun yerini alan üyemizdir.
Vali Aydın Baruş da konuşmasında İzzet Baysal'ın önemine değindi.
Ben Bolu'ya yeni geldiğim için İzzet Baysal'ın Bolu için ne anlam taşıdığını gerçekten bugünlerde gördüm. Öyle bir manevi miras, öyle bir ruh bırakmış ki Bolu'ya. En küçüğünden en büyüğüne insanların İzzet Baysal ismini duyduğunda ne kadar büyük bir saygıyla ürperdiğini görmek, böyle bir saadetin fani olan hiçbir çok insana, yani çok çok sayılı insanlar dışında herkese nasip olmadığını düşünüyorum.
Ardından ödül iş adamı Orhan Uçar'a verildi. Uçar'a eşi Solmaz Baysal'ın yaptığı bir tabloyu da hediye eden Ahmet Baysal konuşmasıyla salondan alkış aldı.
Şunu da söylemeyin sakın. Yani eşinin yaptığı bir tabloyu aldı getirip veriyor zannetmeyin. Bu biz buraya gelmeden önce Darüşşafaka'da kermes yapıldı. Kermeste satın alınmış bir tablodur bu. Ve belediye
Baysal eşinin tablosunun Darüşşafaka'nın kermesinden satın alınan bir tablo olduğunu söyleyerek fiyatını söylemeye bile dilim varmıyor dedi. Uçarsa bu iki ödülü alırken duygulu anlar yaşadı. Sahneye davet edilen Uçar'ın annesi Fikriye Hanımsa oğluyla birlikte duygulu anlar yaşadı. Daha sonra katılımcılara Orhan Uçar tarafından Bolu için hazırlanan projenin sunumu yapıldı.